Mucizevi canlar, herkese selamlar. Paris'ten, Eyfel Kulesi'nin oralardan. Öncelikle sesimin hediyeleri nelerdir diyorum. Bedenim birçok şeyi algılıyor ve birçok şeyi dönüştürüyor. Hatırlayın ki biz Access'te her zaman için deriz, hiçbir şey yüzde doksan dokuz size ait değildir diye. Olan şeylere de lütfen böyle bakın. Yani ne oldu? Ben neleri algılıyorum? Bir şeyleri algılıyor ki beden ve bir şeyleri dönüştürmeye çalışıyor. Üstümüze alıyoruz. Ben de şu an onu yaşıyorum. Paris'e geldiğimde sesim kısıldı. Demek ki buradaki sessizlik, buradaki konuşamama, buradaki konuşamayanların, buradaki kendini ifade edemeyenlerin enerjisini almış olabilirim. Çok yüksek. Ve dönüştürmeye çalışıyorum. Dönüştürmem için de neler mümkün? <clears throat> Çok pardon. Bu kime aitlerle. Biraz da tabii şunu diyorum. Hediyeleri nelerdir? Her şey olması gerektiği gibi. Çok heyecanla geldim buraya. Her yerde videolar çekeyim. Ee, ondan sonra çok fazla buradaki enerjiyi aktarayım ve buradaki enerjiyle beraber bir şeyler aksın diye. Çok istedim. Asla şöyle kodlamayın. Çok isteyince olmuyor diye. Hayır. Çok isteyince oluyor. Bir şey seçince oluyor. Sadece bağımlandığımızda olmuyor. İlla olmalı dediğimizde olmuyor. Önüne korkuları kattığımızda olmuyor. Yani ne oldu bu sesimin kısılması? Ee, böyle bir video oldu hediyesi. <laughs> Videonun konusunu belirledi yani. Yaşadığım şey ne? Şu an bir şeyler algılıyorum. Bedenimde bir şeyler oluyor. Tüh tüh vah vaha girmiyorum. Ay. Tüh tüh vah vaha girmiyorum. Vay niye böyle oldu, aman böyle olmamalıydı. Ben şimdi kaç zamandır buraya hazırlandım. Burada muhteşem videolar çekeceğim. Şimdi bu videoları çekemeyeceğim. Alanına girmiyorum. Okey. Ben bir şeyler algılıyorum. Bedenim bir şeyler algılıyor. Ki hepimiz sonsuz varlıklarız ve bedenlerimiz çok şey algılıyor. Bunun hediyeleri nelerdir? Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait? Sabahtan beri dönüştürme çalışması yapıyorum. <clears throat> Bayağı bir açıldı. Sabah hiç yoktu. <laughs> Daha da açılacak ama ben heyecanla videoyu çekmek ve aktarmak istedim. Niye doğal olsun, organik olsun. Halimiz neyse o yansısın. Umarım katkı olur. Burada da böyle gezen mucizeler. Hediyeleri nelerdir? Buradaki bu güzel enerji aksın size. Paris'in enerjisini çok sevdim. Çok hafif geldi. Şehirlerin enerjileri vardır canlar. Amsterdam'a da ilk gittiğimde çok mutlu oldum. Gerçi Hollanda doğumluyum, onun da etkisi vardır ama e, şehrin enerjisini algılarız biz. Bazı şehirlerin enerjileri ağırdır, katıdır. Çünkü oradaki insanların enerjileri ağırdır, katıdır. Bakış açıları çok fazladır. Üçüncü boyut realiteye çok fazla tutunmuşlardır. Bazı şehirlerin <clears throat> enerjileri de hafiftir.
Ağzımda da pastil var bir taraftan. Hediyeleri nelerdir? Paris'te de bunu hissediyorum. Hafif bir enerji, güzel bir enerji. Hediyeleri nelerdir canlar? Ve diyorum ki o zaman bize ait değilse dönüştürün. Bize ait değilse dönüştürün. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait? Dönüştürmek istediğiniz her şeyde. Ben bugün bunu çalıştırmaya devam edeceğim. Bu prosesi, çünkü bedenim birçok şeyi algılıyor ve bu kime ait dedikten sonra bilinç ekleyerek sahiplerine göndereceğiz. E, üçüncü boyut realiteyle, yani e, fiziksel olarak, yani eylem olarak yapmak istediğimiz eylemleri yapalım. Pastilimizi alalım. E, bal, süt, karabiber yapalım. Bakın çok güzel bir örnek. Kullanacağımız şeyler varsa kullanalım. Okey. Bir taraftan da enerjitik alanda bakalım. Benim hep yolum budur. Hem o hem odur. Yani sadece fiziksel değildir, eylem değildir. Bir taraftan da enerjitik alanda ben bunları niye yaşıyorum? Hiçbir şey boşuna değil. Niye boğaz? Mesela bedenimde hiçbir şey yok. Gerçi buraya gelmeden bedenimde olan o halsizliğin etkisiydi. Çünkü hiç durmamıştım. Ankara, İstanbul, Yedigöller, Abantı hiç durmadığım için bedenim bir dur dedi. Okey. Ama niye buraya geldiğinde sesim kısıldı? Hiçbir şey boşuna değil. Lütfen hepsine bir bütün olarak bakın yaşadığınız şeylere. Basitçe sadece onu dönüştürmeye çalışmak için eyleme geçmek değil. Okey, dönüştürürüz ama oradan almamız gerekenleri, görmemiz gerekenleri görmediğimiz zaman, bilincimizi genişletmediğimiz zaman aynı şeyleri tekrar yaşayabiliriz. Ama burada bilincinizi genişlettiğinizde onun size hediyeleri çok çok fazladır. O yüzden biz her şeye sorarız. Bunun bana hediyeleri nelerdir? Bunun bana katkıları, mucizeleri nelerdir? Ve tebrik ediyorum, çok güzel aldınız bu soruları. Her gün Instagram'ımızda Recep Özer Akademi'de bu sorularla başlıyoruz ve siz de yüzlerce, binlerce soruyorsunuz. Tebrik ederim. Birçoğunuzun evreni genişlemeye başladı bile. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepimiz için başka neler mümkün? Ve ben buraya sorular sorarak geldim. Yıllar önce vizyon panom vardı. Vizyon panomda Eyfel Kulesi vardı. Yapıyorum, bırakıyorum o panoları, güncelliyorum. Workshop gruplarımızda da çalışmalar yapıyoruz. Orada ilk yaptığımız çalışma vizyon panoları. Çünkü evrene diyoruz ki ben bunu seçtim. Beyan ediyoruz ve bırakıyoruz. Çok şükür hayallerimden de öte neler mümkün. Ve Access şununla alakalıdır canlar. Soru, seçim, olasılık, katkı sizinle alakalıdır. Sizinle ilgili olan şey, sizinle alakalı olan şey, siz sonsuz varlıksınız. Sonsuz varlıkla ilgili olan şey sınırlamalar değildir. Sonlu alanlara girme değildir. Karara varma, yargıya varma, sonuca varma değildir. Karara varma, yargıya varma ve sonuca varmadan işlediğimizde, ilginç bakış açısının ötesinde bakış açılarına sahip olduğumuzda, bunlar ağır enerjilerdir. Bunlar yaşamımızı daraltır. Bunlar bizim önümüzde bariyerlerdir. Ve bariyerleriniz ne kadar fazlaysa yaşam size akmaz. Sizinle ilgili olan, sizinle alakalı olan, gerçek olan şey, gerçek enerji, soru, seçim, olasılık, katkıdır. Yani sorun, soracağız. Ben burada neyi algılıyorum, başka neler mümkün? Benim için başka hangi mucizeler, neler mümkün?
Diye diye buraya geldim. Cumartesi günü Stuttgart'ta seminerim var. Pazar günü Bars'ta, e, Köln'de Access Bars seminerim var. Başka neler mümkün diyerek geldim. Bunun için neler mümkün, benim için hayallerimden öte neler mümkün diyerek geldim. Bugün ben kimim, hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım diyerek güne başladım. Bedenimde bir ağırlık olduğunda bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bak bir şeyleri algılıyorum. Ve tamam, bununla ilgili eyleme de geçiyorum. Tamam, üçüncü boyut realitenin gereğinde, gerek olarak değil ama bedene hafif gelen şeyleri de yapıyorum. Ama bu kime ait? Başka neler mümkün? Lütfen soru sorun. Soru, seçim, olasılık, katkı sizinle alakalıdır. Soru soracağız. Soru sorduktan sonra önümüze sonsuz olasılıklar geleceğiz ve onların içerisinde seçimler yapacağız. Her seçim bir şey yaratır canlar. Her seçim bir şey yaratır. Bugün bir meditasyon yaparak veya bir çalışma yaparak veya bir soru, soru sorarak güne başlamayı seçersiniz. Bambaşka bir gün yaşarsınız. O bir şey yaratır. Bugün şükrederek güne başlamayı seçersiniz. Bambaşka bir şey yaratır. Titreşiminiz değişir, yaratımlar değişir. Yapmamayı seçersiniz, o da bambaşka bir şey yaratır. Bugünkü yaşamımız yaptığımız seçimlerin sonucudur. Ve her zaman bizimle bağlantılıdır. Bizimle bağlantılı derken merkezinde biz varız. Biz birçok şeyi üstümüze alıyoruz. Aslında hiçbiri bize ait değil diyoruz. Ama bizim üzerimizden çalışıyor enerjiler. Bunlar bizim bilinçaltımıza ve enerjetik alanımıza ekiliyor. Aslında bize ait değil ama bizimle bağlantılı dediğimiz şu. Yaşamının sorumluluğunu al. Yaşadığın her şey senin enerjetik alanındaki ve bilinçaltındaki kodlamalar ve kayıtlamalardan dolayı, kayıtlardan dolayı bunları da dönüştür geç eğer ağır geliyorsa. Soru, seçim, sorular sorduk, yeni olasılıklar açıldı ve bunların içerisinde seçimler yaptık. Soru, seçim, olasılık. O yaptığım seçimler yepyeni olasılıklar açtı. Her seçim bir şey yaratıyor çünkü. En son katkı. Katkı olacağımız, katkı alacağımız ve hem insanlardan hem evrenden katkı alma ve katkı olma yolculuğu oluyor. Bir şeylerle katkı alıyoruz, bir şeyleri seçerek de katkı alıyoruz. Soru, seçim, olasılık, katkı. Bizimle ilgili olan şeyler bunlar. Yani daha basite indirgersek, yaptığınız bir şey enerjinizi düşürüyorsa yapmaya devam etmeyin. Yaptığınız bir şey sınırlıyorsa sizi yapmaya devam etmeyin. Yaptığınız bir şey sizi sonsuz olasılıklara açmıyorsa, evrenizi genişletmiyorsa yapmaya devam etmeyin. Bu arkadaşınızla bir sohbet olabilir. Gittiğiniz bir yer olabilir, bulunduğunuz bir ortam olabilir, işinizde yaptığınız bir şey olabilir canlar. Eğer yaptığınız şeyler size ağır geliyorsa, enerjinizi düşürüyorsa bilin ki kendinize bağlantıda değilsiniz. Bilin ki yapmam lazımlara girdiniz. Zaten bizim hayatımızı batıran bu yapmam lazımlar. Kime göre, neye göre? O zaman başkalarının hayatını yaşıyoruz. Kendi hayatımızı yaşamıyoruz. Ama önemli değil. Okey, tamam, bunun hediyeleri nelerdir? Biz bunu gördük. Şimdi benim için artık başka neler mümkün diyerek başlayabilirsiniz. Biz buraya kendimiz olmaya, kendimizi gerçekleştirmeye, kendimiz olarak bu realitede var olmaya geldik canlar. Hediyeleri nelerdir? <laughs> Şuna bakar mısınız? Her şey enerji. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve hep Instagram'ımızda, Facebook'umuzda bunu görürsünüz. Bundan daha iyi nasıl olur? Bir dino. Kısaltılmış haliyle koyuyoruz hep. Lütfen her gün böyle başlayın. Her an böyle başlayın. Bu soruları sorun. Bundan daha iyi nasıl olur? Benim için başka neler mümkün? Ve Access'in mantrası. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana, hadi hep beraber, kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Siz bunları yaptıkça canlar, titreşiminiz yükselir, enerjiniz genişler, bilinciniz genişler ve biz hangi bilinçteysek bunu her zaman hatırlayın. O bilince göre çekimler yaşarız, o bilince göre olaylar yaşarız, o bilince göre olayları, insanları hayatımıza çekeriz. Kolaylık bilincindeysek eğer, yaşamımızda her şey kolaylıkla olur. Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Ama zorluğu seçtiysek yaşamımızda her şey zorlukla olur. Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Hepimizin de bu kolaylığı seçmesi için bilincimizin genişlemesini, genişlemesini seçmemiz için, yani bu da kurban rolü oynayıp oynamayı bırakıp yaşamımızı sorumluluğu elimize almakla başlıyor canlar. Bunun için neler mümkün diyorum. Paris'ten mucizeler aksın. Lütfen Hey Sen Bir Mucizesin kitabımın Instagram sayfasını takip edin. Kitapta olmak üzere. Bunun için neler mümkün içeriğinden paylaşımlar yapmaya başladım. Enerji açılsın. Recep Ozer Akademi Instagram'da lütfen takip edin. Günlük olarak orada günün soruları var, yüklemeler var. Muhteşem paylaşımlar var. Bildirimlerinizi de açın. Video yüklediğimizde hemen size önünüze düşsün. Katkı olsun, mucizeler aksın. Bu videonun da Paris'in de hediyeleri nelerdir diyorum.